İnsan olmadan da çekip belki yerine verebilirsiniz. İskilip Kalesi'nin tam merkezinde bulunan sarnıcın alt katındayız. Sarnıç geç dönemlere kadar kullanıldığını söylemiştik. Bazen depo olarak kullanıldı, silah deposu olarak, bazen zindan olarak kullanıldığıyla ilgili e, e, hipotezlerimiz var. Bunlar gelecekte yapacağımız çalışmalarla veya arşiv belgelerdeki bulgularla belgelenmiş olacak. Daha sağlıklı sonuçlara o zaman ulaşmış olacağız. Ama şimdilik bunları bir öngörü olarak söyleyebiliriz. E, bulunduğumuz konumda o zeminin bir metre aşağısında ve yaklaşık üç metre derinlikte, iki metre doğu-batı doğrultusunda genişliği bulunan ve koridor şeklinde bu sarnıcın altında dolanan bir dehlizin içerisindeyiz. Bu dehlizin merkezinde bir anakaya, üstümüzde bulunan bir metrelik zemini tutuyor ve otuz metre çapında bu alan dolanıyor. Muhtemeldir ki biz bu alanın yirmi metre kadarını temizledik. Bir sonraki yıllarda bu otuz metreye de ulaşacağımızı tahmin ediyoruz. Burada alınacak gerekli önlemlerden sonra kazı çalışmaları sürdürülmeye devam edecek. Burasının en önemli bulgusu hemen yanımızda yer alan, bizim bize buranın sarnıç olduğunu gösteren, kanıtlayan sekiz basamaklı merdiven. Bu merdiven biraz önce üst katta gördüğümüz e, sarnıç bölümünün zeminine kadar çıkıyordu. Merdivenlerle insanlar aşağı doğru inebiliyorlardı ve sarnıcın zeminine ulaşıyorlardı. Fakat geç dönemlerde bu basamakların bir bölümü muhtemeldir ki kaldırılmış ve onun üzerine e, bu depo dediğimiz alan inşa edilmiş görünüyor. Roma döneminden Osmanlı dönemine kadarki yerleşimi belgeleyen en önemli bulgular işte bu merdivenlerle yukarıdaki kullanım alanlarıdır. Bunlar sayesinde tarihimizi aydınlatmış oluyoruz. İskilip Kalesi'ni açıklamış oluyoruz. Burası Osmanlı döneminden itibaren bir fiil kullanılan bir alan. Evveline baktığımız zaman Helenistik dönemden itibaren de aralıksız sürekli yerleşimin görüldüğü bir kaledir. Bu kalenin de tam merkezinde geç dönemlerde muhtemelen zindan olarak kullanıldığını tahmin ettiğimiz veya depo olarak kullanıldığını tahmin ettiğimiz sarnıcın üst tabanındayız. Alt kısmında ise yine anakaya devam ediyor. Sarnıcın Roma dönemindeki en önemli bulguları bu zeminin altında yer alıyor. Biraz sonra aşağı ineceğiz. Orada sekiz tane basamağı biz tespit ettik. Muhtemeldir ki kalenin üst tabanında şöyle baktığımız zaman üç buçuk metrelik bir derinlik var. Hemen doğu tarafında ise sekiz metrelik bir derinlik var. Yani bu bize şunu söylüyor. Kalelerde sarnıçlar genellikle suların depolandığı alanlardır ve o suyu depolamak için kar suyu, suları ya da karlar iteklenerek bu sarnıcın içerisine e, biriktirilir. Bunlar da yaz aylarında, ilkbahar aylarında kullanılır. Çünkü buralarda su ihtiyacını karşılayabilecek herhangi bir depo yoktur. E, bu sarnıç bu kalenin içerisinde yaşayan tüm insanların su ihtiyacını karşılıyordu. Evet, üç yüz otuz yılından beridir bu sarnıç kullanılıyor. Yani Roma dönemi olarak ifade ettiğimiz bir dönem. Evveline de gittiğini görebiliyoruz. Çünkü kalenin aşağısında bulunan kaya mezarları Helenistik dönemden itibaren bu kalenin kullanıldığını gösteren en önemli belgedir. Bu kalenin bulunduğu alan yaklaşık yüzeyden yüz metre yükseklikte bir ana kaya zeminin üzerine çanakvari yerleşmiş bir kaledir. Etrafında bölgesel olarak baktığımız zaman Kastamonu'dan Sinop'a kadar uzanan Paflogonya bölgesi olarak adlandırdığımız bir bölgenin de en önemli merkezlerinden birisini İskilip oluşturmaktadır. Bu daha evvelki yayınlarda e, ifade edilmekle birlikte bizim elimizdeki şu verilerle tespit edilebilecek duruma gelmiştir. E, Paflogonya bölgesinin en önemli merkezlerinden birisi e, haliyle İskilip'tir.
İçin, İskilip için çok önemli bir yer. Bizim de çocukluğumuzdan beri burada işte değişik efsanelere konu olmuş bir kale. Biz bir buraya bir bayrak dikme hevesiyle başladığımız süreç buraya kadar getirdi bizi. Hep beraber burada bir kazı çalışması yürütüldü bu yaz döneminde. Beklediğimizden daha hocalarımın ve müdürümün tabiriyle beklediğimizden daha yüksek veriler elde edildi. Ve e, evet, gerçekten de bunu, burayı biz sürdürmek istiyoruz. E, önümüzdeki yaz aylarında Allah kısmet ederse bize de tekrar belediye başkanlığı görevini yapmak, e, burayı devam ettirmek ve bu süreci e, bütün kalenin içerisinde ve hatta bu, bu kaleyi e, takiben İskilip içerisinde belki olay taşınacak. E, gücümüzün yettiği kadar bakanlığımızın da destekleriyle e, sürdürmek ve daha da büyütmek, İskilip turizmine, İskilip kültürüne yeni yeni ufuklar açmak istiyoruz inşallah. Ben inşallah burası İskilip için yeni ufuklara e, pencere açacak diye umut ediyorum. Saygılar sunuyorum ben.